Ne oluyor be? Uçak sallanmaya başladı.
Tabii sallanır, bu uçak iki kişiliktir. Benim hesabıma göre burada üç kişiyiz.
Konuşma konuşma, yoluna devam et.
Baylar, eğer müsaade ederseniz kontrol kulesiyle irtibata geçip iniş müsaadesi isteyeyim bari.
Hayır, olmaz öyle şey. Görevimiz tehlike ve çok gizlidir. Gördüğün ilk tarlaya ineceksin, anlaşıldı mı?
İyi ama beceremem, inemem, ölürüz sonra. Böyle rica ederseniz inerim tabii.
Bana bak, tekrar tekrar söylüyorum, sakın kimseye bir şey söylemeyeceksin, yoksa seni de uçağını da havaya uçururum.
Yok yok, kimseye söylemem, bir ben bilirim bir de el alem.
Tamam mı? Geldim, geldim.
Ah sevgilim, elveda.
Kımıldama! Etrafı çevirin. Kimsin?
Ben mi?
Niye buraya indin? Uçakta ne var söyler misin?
Ben masumum, özel vazifeli, gizli servis ajanları tarafından indirildim buraya.
Sizler burada kalıp uçağa dikkat edin. Bu bey bizimle gelecek.
E, ama... Ama bir yanlışlık yapıyorsunuz, ben sevgilimle buluşacaktım. Sonra ben sosyetenin en tanınmış kişisiyim. Sonra dünyanın her tarafından tanınmış böyle ahbaplarım vardır.
Tabii tabii, bütün bunları hakime söylersin.
Ama bakın bak yani dikkat edin yani yanlışlık yapıyorsunuz. A, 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 ya, ya, sahi mi? Gidiyoruz ama uçağıma dikkat edin bari.
Bana bak, İçeride büyük bir parti var. Maskeli balo veriliyor, yemekler, içkiler gırla. Öf, gene motorumu bozdun sen.
Hmm. Hadi ne duruyoruz, gidelim, benim işim bitti.
Deli misin sen? İçeriye girmek için davetiyeyle smokin lazım. Smokinin var mı?
Ne smokini be? İstersen yarın gelelim.
E, yarın çok geç olur. Bu gece bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa lokantayı kaybederler.
Aa, işte beklediklerimiz geliyor.
Kim?
Davetiye ve smokinler.
Aa, ay.
Durun! Durun! Acil bir vaka var!
Eh, sizi böyle alelacele durdurduğumuz için bizi bağışlayın. Bir anket yapıyoruz da en çok beğendiğiniz televizyon programı nedir? Bu bizim için çok önemli. E, programları ona göre ayarlayacağız, anladınız değil mi?
Gecenin bu saatinde deli misiniz siz?
E, biraz öyleyizdir. Nedir bu rezalet, ne oluyor?
Ee, şey... Soyunun bakalım.
<laughs> Bana kalırsa gece güzel geçecek.
<laughs> Senin tertip ettiğin bütün geceler güzeldir sevgilim, İstersen onlara sor.
E, tek yapabildiğim şey de bu zaten.
Aha!
Davetiye lütfen.
Ne güzel bir gece değil mi hanımefendi?
Bizim bütün gecelerimiz böyledir, bilmiyor muydunuz?
Ha.
Atmaca denen oradaki olmalı.
Kendimizi fark ettirmeden harekete geçmeliyiz. Sen beni burada bekle, ben oraya gidip tabakları atacağım ve bağıracağım. Herkes beni deli zannedip etrafıma toplanacak. Sen de bu sırada adamları dışarı çekersin. İşini bitirdikten sonra bana bir işaret çak, ben de hemen fırlar senin yanına gelirim. Oldu mu? Bundan sonrasını da ben yanına geldikten sonra birlikte düşünürüz artık. Aslına bakarsan zor bir şey değil.
Ee, şey, iyi güzel ama bütün bunları niye yapıyoruz?
Her soruya cevap vermeye mecbur değilim, tamam mı?
Merhaba çocuklar, sizleri görmek beni sevindirdi. Ama doğrusunu isterseniz bu gece hiç beklemiyordum. Benim için büyük bir sürpriz oldu.
Aman efendim, nasıl olur? İki elimiz kanda olsa bile bu geceyi kaçırmazdık. <laughs>
Tabii, ayrıca bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Yo, öyle demeyin, benim için bu bir zevktir. Ve memnuniyetimi belirtmek için sizleri özel bir yere götürmek istiyorum. Buyurun. Böyle buyurun. Kıymetli misafirlerim için yüz yıllık bir konyağım var. Umarım beğenirsiniz. Az daha unutuyordum, hanımlarınız nasıl?
Ee, iyidir, iyidir. Benimki iyi, seninki?
Ha, ve benimki de iyi.
Hepsi iyi.
Ne istiyorsun?
Affedersiniz efendim, şef garson dedi ki çok mühimmiş.
Şef garsonun canı cehenneme, sırası mı şimdi? Hadi çık dışarı!
E, baş üstüne. Özür dilerim, bağışlayın efendim.
Evet, ben de özür dilerim.
Amma sakar şeymişsin be.
Doğru dürüst garson bulmak çok zor. Sizlere Çin minyatürlerimi göstermiş miydim ben?
Hmm, aslında görmedik efendim.
Doğrusu çok üzüldüm. Çünkü çok değerli şeylerdir. Paha biçilmez kıymette. Ama önce sizi bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Belki daha önce tanışmıştınız. Bakın işte orada.
Aa, gözüm bir yerden ısırıyor.
Dünya amma küçükmüş.
Size kötü bir şey söyleyeyim. Beni canlı bırakmanız budalalıktı.
Çok üzgünüm. Sizler gibi iki acemi çaylak benim gibi bir kurdu alt etmeye kalktı. Çok saçma bir şey bu.
Bir dakika. Sizler bize soyguncuymuşuz gibi davranıyorsunuz. Aslında öyle olmadığımızı biliyorsunuz. Buraya bizi bu ithamlardan kurtarmanızı rica etmeye geldik. <laughs> Bilmem anlatabiliyor muyum?
Bakın, açık konuşmak istiyorum. İkinizin de niyetini çok iyi biliyorum ama yanlış kapı çaldınız. Bana Atmaca adını taktılar. Bu ismi boş yere vermediler herhalde. Yani sizin anlayacağınız çok kudretli bir adamım. Yalnız burada değil, bütün dünyada kollarım vardır. Gördüğünüz kişi de en kıymetli yardımcımdır.
Ha, <laughs> e, tabii tabii, hiç şüphemiz yok bundan.
Zavallı sizler.
Bu sümüklü böcekler az daha başıma iş açacaklardı.
Bakın, bizim işimiz dünya çapındadır. Sizin gibi ufak adamlarla uğraşmaktan bıktım, usandım artık.
Yo, biz öyle ufak insanlar değiliz. Hem siz daha benim dedemi tanımıyorsunuz.
Dedenizin kim olduğunu sorabilir miyim acaba?
Ah, tabii söyleyeyim.
Allah kahretsin sizi! Mercimek misiniz, merdiven misiniz, nesiniz?
Merdivenin kim olduğunu yakında öğreneceksiniz. Bu hususta hiç endişeniz olmasın.
Hı hı.